Arkadaşlar merhaba. Bugün Nevada eyaletinde Las Vegas'ta Maserati Gran Turismo'yu inceleyeceğiz. Araba lacivert, içi taba, dört bin yedi yüz motor, V sekiz Y şeklinde dizilmiş bir şekilde sahip motoru. Bu arabayı Turo uygulamasından kiraladım. Çok güzel bir arabaydı. Bayağı da keyif aldım. Yaklaşık da günlüğü vergiler, sigorta her şeyle yüz yirmi dolara geldi. Bayağı da uygun bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Böyle bir Maserati için. Arabanın özelliklerinden bahsedecek olursak biliyorsunuz ki bin dokuz yüz seksen sekizde Ferrari Maserati'yi satın aldı. Ve ondan sonra Maserati tekrar canlanıp Ferrari motoruyla yola çıkmaya başladı. Bu arabada iki bin yedi yılında üretilmeye başlandı. dört bin iki yüz motor, dört bin yedi yüz motor şeklinde üretildi. Aynı zamanda arabanın otomatik versiyonu Z F altı ileri şanzımanla geliyor. Onun dışında da M C Shift şeklinde otomatik değil ama yarı otomatik şekilde gelen biraz daha yarış odaklı bir şanzımanı var. Zaten arabanın tepkilerini arabanın içinde de birazdan göreceğiz hep beraber. Biraz arabayı inceleyelim. Ve içine geldiğimizde arabanın içi bu şekilde. Şoför koltuğuna binelim direkt. Gerçi binmeden önce şuralarda bir göstereyim ya. Gerçekten çok güzel. Arabayı da soyadı Tico olan bir adamdan <laughs> kiraladım. Nevada.
Burada ayna ayarlarının yeri var bu şekilde. Arabanın içi çok yani böyle insanı cezbetmiyor. iki bin on iki bir araba, hele de Maserati olması, daha yeni olmasını bekler insan ama e, göstergeler. Onun dışında nelerden bahsedebiliriz? Arabada Bluetooth var. O mesela güzel bir özellik. Ben beklemiyordum. Gördüğünüz gibi burada pedal shift'ler var. Vites atmak için. Burada sport modu var. Bu <laughs> anladığım kadarıyla merhameti kapatma modu. Neler yapabileceğini bu işaretin tahmin ediyorsunuz. Dijital klima var. Şu saat kadran olayı çok hoşuma gitti benim açıkçası. Geri kalan kısımları sade. Direksiyon dışında burada koltuklarının tasarımı benim hoşuma gitti. Hoş, sportif bir tasarım yapmışlar. Elektrikli. En azından spor arabalara yakışan bir özellik. Arabanın devirli çalıştığı. Ben tabii sabah cold start'ı yaptım. O yüzden şu anda devirli çalışmıyor. Ama ortalama iki bin devirde çalışıyor. O da Maserati Ferrari mühendisliğinden olsa gerek. Araba otuz altı bin milde. Biraz da tabii hor kullanılmış kiralık olduğu için. Ama çok keyifli bir araba. Onun dışındaki yol izlenimlerini ve egzoz sesini koyacağım. Biraz da çıkalım yolda deneyelim bakalım nasıl araba. Evet. Biraz da şimdi arabayı kullanıp ona göre yorumumuzu yapalım. Bakalım nasıl bulacaksınız arabayı. Ses çok iyi ya. Ses gerçekten çok iyi. Evet, yol tarifimizi de yaptık. Artık yola koyulabiliriz. Ses çok iyi. Ama burada bir ufak bir yer var. Neden olmasın?
Evet. Hemen arkayı veriyor. Çok güzel ya. Gerçekten sürüş dinamikleri çok keyifli. Tabii çok hız odaklı bir araba değil. Yani çok hız odaklı bir araba değil derken şunu kastetmek istiyorum. Mesela bir M altı ile veya daha sportif bir arabayla kıyaslarsak hız olarak aşırı da hızlı bir araba değil. Yani bugün bir M dört sıfır yüzü dört nokta bir saniye. Ama bence Maserati çok daha gösterişli, hani o kadar hızlı olmasa da.
Sola dönün.
Pedal shift'le sürekli kullanmak istiyor insan. Ama şehir içindeyiz ne yazık ki. Kullanamıyoruz. Ama arabanın hızlanması, tepkileri gayet keyifli.
Sağa dönün.
Bence çok eğlenceli bir araba. İkinci eli yaklaşık otuz beş bin dolar civarlarında bu arabanın. otuz beş kırk bin dolarlara bir Maserati sahibi olabiliyorsunuz. Bu uygulama gerçekten çok ilginç.
Düz devam edin.
Bunu gidip Albert diye bir adamın garajından kiraladım. Amerika'da bir uygulama geliştirmiş birileri. Herkes kendi aracını bu uygulama aracılığıyla kiraya verebiliyor. Günlük, haftalık, aylık ne kadar istiyorsa ve hiçbir şey yapmıyor. Sadece aracını oraya koyuyor ve aracı kiraya gittiğinde kendi parasını alıyor.
Çeyrek mil sonra çatalın solundan devam edin.
Bunun üzerinden firma ekstra komisyon alıyor ve bir sigorta şirketi arabaya işte ne kadar süreliğine kiralıyorsanız kasko yapıyor.
Çatalın solundan devam edin.
Normalde bu arabayı kiralamak yaklaşık beş yüz altı yüz dolar. Eğer böyle, e, lüks araç kiralama firmalarından.
Düz devam edin.
Ama adam mesela evinin önünden gidip aldığında arabasını yüz dolara kiralıyor. İşte geri kalan komisyondu, sigortaydı, bunlar devreye girdiğinde yaklaşık yüz yirmi yüz otuz dolarlara arabaya bir gün binebiliyorsunuz. Bence güzel bir fiyat böyle bir araba için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, diğer videoları da izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Bu tarz başka arabalarda çekmek için kanalımı takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.